Burada şimdi. Oyuncak burada.
Ne varmış burada?
Arkadaşlar gel bakın.
Dur bir bakayım bir dur bir. Of, odaklanamadım daha bir ya Rüya. Sipariş için dokumuş. Buradan sipariş veriyorsun, gel. Yeni bir şey çıkmış, kredi kartı ve yemek.
Anne sipariş ver. Anne sipariş istiyorum. Anne.
Bir dur bir kızım.
Sipariş ver.
Tamam vereceğim, bekle. Allah Allah.
Bundan istiyorum.
Oyuncak almayacağım.
Oyuncak o.
Oyuncak istemiyorum ben. Yemek istemedin mi sen?
Dedim ama ben de oyuncak istiyorum.
Ama bugüne ben ya oyuncak alırım yemek almam.
Anne gel ya bundan istiyorum. Gel gel.
Oh Rabbim. Anlamayı, anlamayı. Ay hiç anlamayı.
Ye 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 ye.
Hı.
Ye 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 ye.
Anlamışımdır ama bugün alamam.
Ni.
Biz seninle evde kuralları konuştuk.
Tamam mı?
Niçin devam ediyorsun aynısını yapmaya?
Gel ama bak. Hadi biz gidiyoruz hadi. Hamburger sipariş.
Gel buraya. Sırf istiyorsan bir dolanalım biraz.
Ne?
Çok kalabalık. Ne ne sar mısın evlat?
Tamam tamam. Arkadaşlar bu çantayı annem taşıyacak, üzgünüm.
Üzgünsün, ben de üzgünüm. Evet. Ya alışveriş merkezi. Aa, Kuromi var. Bak önümüzde Kuromiler var.
Diyorum.
Başladık gene istiyorum. İstiyorum yok. Nasıl bir cümle bu? Bir anlamıyorum ben. Türkçe anlamıyorum. Küçük, orta.